Bilet, bilet. Ba, ba, baba. Bilet, bilet. Al. Baba, bilet al. Baba, bilet al. Sa, na, sana. Ba, na, bana. Bilet, bilet. Al. Sana, bana bilet al. Sana, bana bilet al. Bilet, bilet. Al. O, na, ona. Binelim, binelim. Bilet al, ona binelim. Bilet al, ona binelim. Abla, abla. Bilet, bilet. Al. Abla, bilet al. Abla, bilet al. İki, iki. Tren, bileti, bileti. Al. İki tren bileti al. İki tren bileti al. Bilet, bilet. Al. Trene, trene. Binelim, binelim. Bilet al, trene binelim. Bilet al, trene binelim. Tekrar edelim. Bilet. Baba, bilet al. Sana, bana bilet al. Bilet al. Ona binelim. Abla, bilet al. İki tren bileti al. Bilet al. Trene binelim.
Bilet, bilet. Ba, ba, baba. Bilet, bilet. Al. Baba, bilet al. Baba, bilet al. Sa, na, sana. Ba, na, bana. Bilet, bilet. Al. Sana, bana bilet al. Sana, bana bilet al. Bilet, bilet. Al. O, na, ona. Binelim, binelim. Bilet al, ona binelim. Bilet al, ona binelim. Abla, abla. Bilet, bilet. Al. Abla, bilet al. Abla, bilet al. İki, iki. Tren, bileti, bileti. Al. İki tren bileti al. İki tren bileti al. Bilet, bilet. Al. Trene, trene. Binelim, binelim. Bilet al, trene binelim. Bilet al, trene binelim. Tekrar edelim. Bilet. Baba, bilet al. Sana, bana bilet al. Bilet al. Ona binelim. Abla, bilet al. İki tren bileti al. Bilet al. Trene binelim.